Hepinize merhaba arkadaşlar. Uuu! Yeni girişim böyle bağırarak. Şu anda pek bağırmamış olabilirim. Neyse. Devam ediyoruz. İngil Almanya İngiltere'nin bu topraklarını göz koymuştu. Ve bu toprakları almak istiyordu. Ama İngiltere izin vermiyordu. O sıra, o, o sırada, o sırada ne, niye ben anlatıyorum Allah? Hey İspanya, ne var lan? Sana savurduruyorum. Bombardino. Bombalarım seni. Burayı arayayım. Ee, Portekiz bana yardım eder misin? Tamamdır. Sen bana savaş mı açtın oğlum? Sizin kafa on karış havada galiba lan. Ee, e, hatta buraya gelmişken Fransa'yı da mı arayayım diyecektim. Burada bir ülke var. Aramaz. Onu ismini unuttum. Lan ne sardırma artık. Monaco, Fransa, İsviçre arayayım mı acaba İsveç'e? İsveç'i ben arayacağım. Ya Avrupa'nın bağımsızlık sembolü, öz, ne bağımsızlığı, barış sembolünü bozdunuz. Artık Avrupa'nın savaş sembolüyüz biz. Yuh. Neyse İskandinavya'yı işgal edeyim. İsveç, Finlanda, hatta şuradan Grönland, İzlanda, Greenland nerede acaba? Yok, Greenland değil. Neyse arkadaşlar. Neyse ben sonra bir Allahu Ekber diye sardırayım Rusya'ya. Ama sen sardırıyorsun. Tut, tuzuru tuzuru ne tuzuru ya? Ee, sulu sulu ice ne ice sulu sulu meyve suyu getirirdi.
Nereden? Ee, İstanbul'dan bu bölüme yatırayım. Yani, yani çok berbat oldu bence burada. Neyse, Rusya'ya sardırıyorum. Ben de şöyle Boom. Boom. Yuh. Neyse. Şöyle sardıracağım onu. Boom. Tamam, pes ediyorum. Yok öyle. Boom. Boom. Ben yeter. Gücümü toplamam için bir fırsat. Boom. Boom. Devamını da ben arayayım da şu Çin'e sardırayım. Boom. Çin sana savaş ilan edeyim. <gasps> Dun dun dun. Boom. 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 Gelen geri kalan Çin topraklarını ne yapayım ya? Ya da arayayım arayayım ya. Alaska'yı falan arayayım. Ha ha ha. <laughs> Sonra ilk İran, sonra Pakistan, sonra Nepal, sonra bu mudur ne Burger Pire işte. Hind, sonra Hindistan, bu Vietnam, Mazel. Hop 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 hop. Ne oluyor lan? Biz izin vermedikçe sen en kimin alacağı ülkeleri sardırıyorsun? Pakistan'da Müslümandı. Biz öyle birlik olacaktı. Bana ne? Doğru mu?
Türkiye şunu ikiye bölerim bence. Bence de. Oo, ouch. Çin, Çin ve Doğu Türkistan anne ve sayı kısmı. Bu kısımlar benim. Geri kalanı senin. Aa, Amerika'da toprağım oluyor böylece. Boom. Oha, tek attı. Şöyle. Boom. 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 Ülke yok. Ülke kalmamış lan burada. Nerede lan o ülke? Neyse. Yeter artık. Sana savaş açıyorum Kuzey Kore. Boom. Dünyanın en büyük ülkesi Türkiye olur. Çünkü şu hale bakın ya. Kanada, Amerika falan derken ta Çin'e, ge- Avusturya'ya geliyor ta. İkinci de Azerbaycan olur. Sonra da Almanya olur. Sonra da Birleşik Krallık. Sonra Japonya, sonra da Güney Kore. Diğer ülkeler zaten çoğu gitmiş. Çok küçük olanlar kalmıştır. Birleşik Krallığı dereceğim. Ay ama ama ama. Lan yok. Nükleer atacağım. Nükleer. Nereye atsam? Grönland'a atacağım.
Boom. Lan ben de o zaman Kanada kısmına atarım. Boom. Lan bu böl-, bu attığımız bölgeler birleşti lan. Oha lan. Oru. Bak nükleer atma artık lan. Atacağım. Al lan İspanya kısmına. Boom. Al lan bu kısma. Boom. Al lan Fransa kısmına. Boom. Al lan Azerbaycan Anavasının Kuzey Amerika topraklarına. Boom. Boom. Lan. Lan. <laughs> Yeni nükleer ürettim. Lan yuh. Oha lan. Yeni nükleerim sayesinde e, ilk attığımız ikimizde de olan nükleer her ikimizde de bitmesini fırsat vurdum. Ve sana atacağım artık. Ee, evet, bundan sınırlı sayıda üretmiştim, unuttum. Ama şöyle ki eski nükleeri arabiri aramadı ya. Bu ne saçma bir nükleer. Neyse Azerbaycan'ı atayım bari. Lan atma lan. Oğlum nükleerim bitti. Ben de yeni nükleer ürettim Almanya. Ne? Ne? He? Um, boom. Boom. Lan. Boom. Boom.
Dünyanın sonu geldi. Bum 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 bum. Dünyanın sonu geldi. Bum bum bum. Siz anladınız. Yani bütün her yer nükleer olur. Gördüğünüz gibi şu anda tam olmadı. Normalde Azerbaycan toprakları da nükleer olacaktı veya Güney Kore e, falan da. Ama böyle oldu maalesef. Neyse, bay bay.